Annelere emzirme başarısı için gebelikten itibaren önerileriniz var mı?
E, tabii anneler, özellikle ilk kez e, anne olacak e, bireyler e, mutlaka gebeliklerinde e, takiplere e, gitmeliler. E, gebelik takiplerinin yanı sıra bebek bakımı ve emzirme ile ilgili de hastanelerimizde, özellikle Sakarya'da mesela çok e, iyi çalışan e, bölümler var. Emzirme e, danışmanlığı hizmetleri var. E, gebe eğitim e, sınıfları var. Buralardan destek almalılar. Yani profesyonel destek almalarını mutlaka öneririm. Bunu ücretsiz bir şekilde sağlayan hastanelerimiz çok sayıda mevcut. Sakarya için söyleyecek olursam hastanemiz bu konuda çok iyi çalışıyor. Dolayısıyla buralardan destek alabilirler. Mutlaka profesyonel destek alsınlar. Yani e, kulaktan dolma sözlerle hareket etmesinler. Kendilerine güvensinler en başta. Emzirme niyetinde olsunlar. Emzirebileceklerine, bunu başarabileceklerine, en iyi yöntemin bu olduğuna kendilerine inandırsınlar. E, ve e, bu konuda rahat olsunlar. Çünkü kendilerine destek olacak e, sağlık profesyonelleri, hekimler, hemşireler ve ebeler e, mevcut. Bunlar kendilerine emzirme konusunda destek olacaklar. Hastanelerimiz zaten bebek dostu hastane. Emzirmeyi bu konuda çok çok önemsiyor ve destekliyorlar. E, dolayısıyla e, anne gebeliğinde, e, özellikle ikinci döneminde gebeliğin e, em, e, emzirme ve bebek bakımı ile ilgili bilgileri almak için profesyonel e, kişilere başvurabilirler e, ve kendilerine güvenmeliler. En başta bu, çünkü desteklemek anneyi emzirme konusunda hepimizin görevi, tüm toplumun görevi, emzirmekse annenin görevi. Bu konuda anne kendine güvenecek, başaracağına inanacak e, ve bebeğini e, başarıyla emzirebilecek.